Nedensin, sevebilir misin? Sen nasıl birisin? Gözlerin körelmişti benim, nasıl sevdim seni, yıkıp da gittin beni. Sevmiyordum, neden oynadın, neden beni kırdın, bu kalbi dağıttın. Aldığın beddualarınla huzurun kalmasın, uykuların da kaçsın. Gelme sakın, istemem seni, o yalan sözleri, sahte bakan gözleri. Mutlu et sen gittiğin yeri, sensiz ben bir deli, kaderim buymuş benim. Senin duyarsan sen ismimi, tanıma sen beni, hiç sevmedin beni. Elinden tuttuğun adamla yürü bak yolunda, sakın bakma arkana. Semtimde huzurum kalmadı, bunalımlardayım, efkarlanmaktayım. Gezdiğim her sokak sonunda, kafelerde, parkta, hatıralarımdayım. Ne içtiğim sigaradan ne yediğim yemekten tat tuz alamıyorum. Geceleri başım yastığa koyduğum zamanlar sensiz uyuyamıyorum. Değer miydi seven bir kalbi paramparça edip yürüyüp gitmene? Sonra zengin bir manitayla el ele tutuşup sokağından geçmene. Şimdi evde almıştır sana lüküs bir araba, kavuşun rahata. Değer miydi be para pula, eve arabaya, hakkım haramdır sana. Sonunda olmuşsun sen evet, ailene layık bir damat adayı. Yazlık ve arsaları vardır, sakın kaçırmayın bu altın yumurtayı.
Yazdıkça
midem bulanıyor, gözüm kararıyor, tansiyonum çıkıyor.
Aklıma
getirdikçe seni vicdanım kaçıyor, göze uyku girmiyor.
Unutamaz
diyormuşsun sen o benim kokumu, bulamaz yolumu.
Her gece içip içip beni düşünmeden
İşler yolunda bebek, işler rayında. Ben de sağlam olmasan.
Hadi döndür bana.
Bebeğim vallahi öldüm sana. Olmaz bu kadarı, olmaz daha. Lvbel C5 baba.
Var. Bana bunlar sökmez.
Neler olacağını göreceğiz.
Var. Sana söylüyorum son kez.
Lan seni
Benim ses.
Arabama bin, arabama bin.
Bazen iyi, bazen iyi. Söyle bana, hemen halledeyim.
Kandırdı senin güzel sözlerin.
Her yer parlak like like casino. Manita belli 50 kilo. Bir gün mahalledeyim, bir gün Sakarino. Anladım canını Kolpaçino.
Almam biri seni dedim ki salmam. Kankam biri bana yalana kanmam. Bir bardak daha dedim ki koymam. Ondan salla bebeğim hadi ondan.
Kafam güzel, elimde Doberman. Vallahi vallahi bir kere de kendini batından number one. Vallahi de babam
Number one, okey. Hadi döndür bana bebeğim, vallahi öldüm sana. Olmaz bu kadarı, olmaz daha.
Lvbel C5 baba bak.
Bana döndür bana bebeğim, vallahi öldüm sana.
Olmaz bu kadarı, olmaz daha.
Lvbel C5 baba.
Lvbel C5 baba. Lvbel C5 baba.
Ver bakayım Ako.
Ey.
Dur bekle, bir şarkı.